Al bakalım yakışıklı.
Şeker al. Paranı al.
Al bakalım.
Hadi git.
He.
Ha.
Ulan bunlar telefon etti de hepsi toplanmışlar
Kurbanım işim.
Oh bak.
ha.
Al bakalım.
Bu nasıl büyük?
Geldi geldi.
Şeker de al.
Hayırlısı.
Hı.
Aferin gel.
Ulan maşallah.
Al bakalım.
Al kızım, al oğlum.
Ha.
Ey yavrum benim be.
Yok oğlum bir şey olmaz. Gel. Sen kafan büyük lan. Heh, heh. Neyse sen keser mi diyorsun? Sen rahat ol. Bak bir daha sıra gel. Sen en son.
Ya oğlum. al oğlum.
Sen en son gel.
Al oğlum.
Ben öp ben.
Neden yapacağız? Sen şeker atıyorsun para.
Ulan bunlar Suriyeli.
al oğlum. He.
Ha.
Ya bu yedik.
Nereli?
Al oğlum.
Türkiye'liyim.
Hı. Oğlum ben de Malatyalıyım.
Ulan sen sırada değil miydin demin?
Al oğlum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim oğlum.
Al bakalım.
Ya buna alırlar bir de sıra gel, alırlar bir de sıra
Al.
Al.
Al oğlum.
gelirler ha.
He. Hepsi gelse bir şey olmaz dayı. Hiç sıkıntı yok.
Dayı sen de sıraya gir. Sen en öne.
Dayı girsene sıraya.
En azından faizsizdir tertemiz para.
Oh al.
Abi çocuklar sevinsin dayı. Al kızım.
Ulan sıra girme de.
Al bakalım.
Ay parasını alanlar geçsin.
Sıra bende.
Al.
Parasını alan gideyim.
Parayı alan gitsin.
Al.
Ya oğlum valla bir de ikinci
Abi
Sen bu
sefere sıra gir.
büyükler var ya bunlar hep verirler ha zaten ha.
Aylakuyu'daki çocuğa benziyorsun lan.
Bunlar çok sıraya gelirler ha.
Vallahi dayı var ya siz cimrilik yapsınız olmaz. Kabul
Buna,
Alırlar gelirler, alırlar
etmem.
buna az ver.
gelirler.
Buna eksik ver.
Yok buna o iki sefer üstün o zaman.
Oğlum bak küfür etmek yok ha. Bir daha geçen küfür edersen döverim.
Küfür yok tamam oğlum bak. Küfür etsen kurban bayramında vermem bak tamam. Heh tamam.
Evet.
Hadi.
Heh daha almayan var mı?
Bu.
Ha.
Oy oğlum benim.
Emre.
Oy kurbanım işim oğlum ben.
Emre, Emre.
Heh.
Bu benim dayıma benziyor ya.
Ha. Şekir al şeker. Ha.
Bir kurbanım işim oğlum bak. Hadi çocuklar hayırlı bayramlar.
Sen benim Mehmet dayıma benziyorsun.
Hayır, her yerde adam.
Mehmet Bey. Tamam selam söyle.
Hayır.
Dur.